Geçtiğimiz saatlerde İsrail İran'ı vurdu ve İran da buna karşılık intikam sloganları ve Amerika'yı lanet olsun sloganları attılar ve şimdi ne mi oldu? İran İsrail'e yaklaşık yüz elli tane bomba attı ama bu yüz elli adet bombayı bizim altı yüz adet bomba olarak görmemizi istiyor ve İran bin adet nükleer atmayı düşünüyor ve İsrail ordusu İran'ın nükleer programını vurmak için yükselen aslan saldırısını başlattıklarını duyurdu. İsrail, gece düzenlediği saldırıların ardından gün içerisinde İran şehirlerini bombalamaya devam etti. Ve I A E A, İran'da nükleer sızıntı var çağrısını yaptı. Eğer bunun önlemi alınmazsa İran'ın sınır komşularını da etkileyebileceği söylenmekte. Ve İsrail'in de kalbi vuruldu, işte karşınızda görüntüleri. Ve son olaraktan İran'dan fırlatılan füzelerin İsrail'de yedi noktaya isabet ettiği bildirildi. Diyeceklerim bu kadar. Daha fazla bilgi için like atabilirsiniz ve kendi fikrinizi belirtebilirsiniz.